Evet. Kıbrıs'a gidiyoruz. Kıbrıs yolculuğumuz başladı. Şimdi ilk İstanbul Yeni Havalimanı'na, oradan da Kıbrıs'a ineceğiz. Bakalım Kıbrıs gezimiz nasıl geçecek? Ben daha önce Elexus'a gitmiştim. Çok memnun kalmıştım hizmetinden falan, manzarasından. Bakalım şimdiki Kıbrıs maceramız nasıl olacak? Hep beraber görelim. Atatürk Havalimanı'ndayız. Otoparka bırakıyoruz aracımızı. Şimdi uçağa geçeceğiz. Orada da bilet kontrolü için bekliyoruz. Bayağı sıra var. Son güvenlik noktasından da geçtik. Bu X-ray'ler gerçekten insanı zorluyor. Hadi bakalım, şimdi sırada uçak var. Evet, sonunda uçağa biniyoruz. Yeni yapılan İstanbul Havalimanı insanı gerçekten yoruyor. 1 saat 45 dakika yolculuk yapacağım. Uçağa binmem toplam 1,5 saat sürmüş. Neyse, görüşürüz. Uçağa bindik ama her zamanki gibi yine yarım saat bekleyeceğiz. Trafik varmış. İstanbul Havalimanı'nın gelen hali, artık alıştık bunlara. Sonunda Ercan Havalimanı'na iniş yaptık. İstanbul Havalimanı'nda bizi çok beklettiler ama Ercan'a hızlı bir şekilde indik, fazla dönüş yapmadık gökyüzünde. Bakalım sıradaki gelsin. Şimdi de biraz bavul sırası bekleyelim. Ama hızlı çalışıyorlar, memnunum. Sonunda Kıbrıs'tayız. Şansımıza hava çok güzel. En son 2 yıl önce gelmiştim buraya ve doğasına aşık olmuştum. Her geldiğimde tekrardan burayı sevdiğimi fark ediyorum. Biraz da size giriş yapmadan şöyle biraz etrafı göstermek istedim. Gerçekten insanın içi açılıyor. Geldiğiniz zaman mutlu hissediyorsunuz. Siz de eğer deneyimlemek isterseniz mutlu hissedeceğinize inanıyorum. Çünkü çok güzel bir düzenleme yapılmış otele. Hem girişine hem içine. Hadi hep beraber bakalım. Sonunda otelimize geldik. Hava çok fazla sıcak değil şansıma. Ama sakin bir dönemde denk geldiğim için şanslı hissediyorum kendimi. Bakalım şimdi tadını çıkaralım. Otele yılbaşı konsepti yapmışlar. Çam ağaçlarıyla falan süslemişler. Her tarafta rengarenkleri vardı. Bazı yerleri çekip size göstermek istedim. Benim çok hoşuma gitti konsepti. Gerçekten güzel duruyor. Otelin lobisi de birçok otele göre bayağı geniş ve oturma alanları bayağı fazla. Çalışan arkadaşlar da son derece yardımsever.
Ben bu süslemelere çok bayıldım gerçekten. <laughs> Çok hoşuma gitti. Size de göstermek istedim. Otelin dış mekanı da gerçekten çok güzel. Rahat, ferah. Şöyle buradan havuza doğru geçelim. Havuzun manzarası da çok güzel dediler. Hadi bakalım. Havuz manzarası da böyle. Sezon şu an kapalı olduğu için tadilat işleri var. Bakımlarını yapıyorlar havuzun ve etraf çevresinin. Ama manzarası gerçekten muazzam. Tam denize bakıyor manzarası. Şöyle size de göstereyim. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel bir yeri yapmışlar oteli. Hizmet de çok güzel. Doğası da güzel. Ben tavsiye ediyorum. İmkanınız varsa buraya gelin. Ama kazinoya kesinlikle düşmeyin. Kazino insanı bitiriyor. Çoğu arkadaş şu an buradan eksiyle ayrılıyor. Buradan da odamıza gidiyoruz. Odanın manzarası mükemmel. Havası falan gerçekten çok iyi. Şöyle bir de kazinoya bakalım. Burası da kazinoya gidiyor. Ama maalesef çekim yasak olduğunu söylüyorlar kazino için. Yasak dediler ama şansım vardı. Biraz gizli çekim yapabildim. Arkadaşlar buraya gelecekseniz gerçekten manzarası ve doğası çok güzel. Kartpostal gibi. Otel de çok güzel bir yere yapılmış. Ben gerçekten tavsiye ederim. Çok memnun kaldım. Hizmet veren arkadaşlar da çok kaliteli. Daha önce birçok otele gittim, konaklama fırsatı buldum. Daha önceden bu sektörün içindeydim de. Açıkçası son derece memnun kaldım. Hem hizmetinden, hem konumundan, hem doğasından benim için gerçekten çok olumlu.
Maalesef artık geri dönüş yoluna gitmemiz lazım. Ercan Havalimanı'ndayız. İşlemlerimizi yaptık, valizlerimizi verdik, uçağımızın gelmesini bekliyoruz. Tam kalkış anını yakalamak istedim sizin için. Benim için dönmek hüzünlü biraz ama yine de çok mutluyum. Güzel anılarla ayrılıyorum buradan. İstanbul semalarına geldik. Az sonra inişe geçeceğiz. Yine her zamanki gibi çok güzel gözüküyor İstanbul ama içine girince tam bir kaos. Uçağımız indi ama sanki İspark'ta 20 dakikadır park yeri arıyoruz. Evet arkadaşlar, sonunda bitirdik artık. Eve dönmeme çok az kaldı. Şunu söylemek istiyorum. Gerçekten mükemmeldi. Her şey çok güzeldi. Hizmet, kalite, doğa, şansımıza havada çok güzeldi. Ben çok beğendim. Gidecek arkadaşlara da gerçekten tavsiye ediyorum. Güzel bir ortam. Ayrıca şu an İstanbul'daki tatil fiyatlarına çekilen fiyatlarla gerçekten uygun. Yani Türkiye'de, Antalya'da, Bodrum'da verilen fiyatlara göre gerçekten Kıbrıs'ın fiyatları uygun konaklama için. Sadece ekstra bir uçak masrafınız oluyor ama Antalya, Bodrum'a da gidecekseniz de zaten İstanbul'dan uçak masrafınız oluyor. Ben ekonomik olarak da Kıbrıs'ı şu an tavsiye ediyorum gitmeyi düşünen arkadaşlara. Yani Türkiye'de malum yerlerde fahiş fahiş fiyatlar çekiyorlar. İnsanları bezdiriyorlar. Hep böyle bir bahaneyle bahaneyle. Gitmeyin arkadaşlar, gidin Kıbrıs'a. Desteğiniz benim için çok önemli. İzleyen arkadaşlar kanala abone olup like atarsa beni çok memnun eder. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.